Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün ananas soyumu yapacağız. Ananas nasıl soyulur, nasıl dilimlenir size evde pratik olarak göstermek istiyorum. Şimdi başlıyoruz. Öncelikle şu üst kısmını, ananasın yaprakları olan kısmını ayıracağız. Evet, eşimle beraber yapıyoruz. Bu çekimi sizlere göstermek istedik. Şöyle üst kısmı işe yaramaz şekilde olduğu için ayırdık bu şekilde. Alt kısmı da aynı şekilde şu kök kısmını da bu kadar olacak şekilde ayıracağız. Evet, bu şekilde yeterli. Hatta biraz kökü kaldıysa sonra birkaç santim kalınlığını da kesebiliriz. Şimdi iki bölümde ayırdığımız için dik konuma getiriyorum. Bu şekilde şimdi kenarlarını soyma işlemine geçiyoruz. Şöyle iki santim kalınlığında kenarları direkt alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet, kenarları ayırmaya devam ediyorum. Tamamen soyulma oluncaya kadar iki santim genişliğinde olacak şekilde bu şekilde ayırıyoruz. Tüm kabuğu bu şekilde ayırarak ananasın güzelce içerisinden çıkmasını sağlıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi kalınlığı böyle bu şekilde ayırabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi tüm kalıntıları ananasın kendi özünden ayırmış oldum. Şu küçük parçalar da çıkacak şekilde tamamen neredeyse temizlenmiş kıvama geldi. Şimdi diğer aşamaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kenarını tamamen temizlemiş olduk. Dışarıda marketlerde satın aldığınızda şu orta kısmını, kök kısmını alet kendisi çıkarıyor. Ancak ev ortamında yapmayı gösterdiğim için sizlere şimdi keserek içinin nasıl temizlendiğini sizlere göstereceğim. Evet, şimdi ananası soyduk ve dörde böleceğiz. Bu şekilde orta kısmı hem sert kısmı oluyor hem tatsız bir kısım. O yüzden ortasını güzelce çıkaracağız. Dörde böldükten sonra kök kısmını diklemesine şu şekilde temizliyoruz. Keserek kök kısmını da ortasından çıkarıyoruz. Dediğim gibi hem tatsız bir kısım bu hem de sert. O yüzden makinenin çıkardığını biz ev ortamında kendimiz bu şekilde çıkarabiliriz. Güzelce ortasından temizleyelim ve temiz ananas dilimlerimiz açığa çıksın. Evet, gördüğünüz gibi bu dilimleri ortaya çıkardık. Şimdi servis aşamasında dilim dilim kesip servis edeceğiz.
Şimdi servis tabağımıza servis edelim. Evet, gördüğünüz gibi bugün ananas nasıl soyulur onu gösterdim. Videomu eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. Kanalıma halen abone değilseniz abone olup zil butonunu açarsanız diğer videolarda yine buluşuruz. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz.